Açtım blurb seslerini. Açtım abi, taşlarınızı geçtin. Gene pozitif yanından bakacağım. Hazır mısınız? Gene bir, bir pozitif yanını buldum. Mert Müldür senelerdir kimsenin yapamadığını yapıp Ali Koç'u istifa ettirecek galiba sonunda. Bu yönetim artık bu saatten sonra da istifa eder diye düşünüyorum.
Sonu yok mu bu ızdırabın Allah'ım?
Yok abi, sonu yok.
Macunu yedi, dans etti.
Of of Necmiye bak Necmiye, anası sikilmiş.
<laughs>
Karma!
Ben yönetim değişene kadar Fenerbahçeliliğimi askıya alıyorum. Duyurulur. Haberiniz olsun. Ee, bana Fenerbahçe ile alakalı, bana Fenerbahçe ile alakalı hiçbir soru sormayın. Lütfen rica ediyorum. Askıda. Fayans. Keyiften öleceğiz ya demiş. Ben bu yenilgiyi tek bir şeye yorarım. Eraycan Özkenar, penis kafalı Özkenar. Git, gitti gene. Git, durmadı. Gitti gene maça. Ben anlamıyorum yani. Gidip gidip üzülüyor. Sürekli üzü, üzgün bir ortama girmekten neye hoşlanıyor? Çocuk mazoşist mi ne yani? Allah Allah. Kudurttunuz beni, kudurttunuz.
Şaka kanka, şaka.
Eray, Eray story diyorlar, bakacağım. <laughs> Kaçıyor ya. Of ya. Fener şampiyon diyorduk. Göte girdi ya. Peki şu imzalar falan toplanıp hani olağanüstü bir genel kurul, olağanüstü mü?
Bunda geldim, bunda giderim lan öyle değil.
O hal mi ilan ediliyor Fenerbahçe'de? Bir şey yapılıp hani bir şeyler olacak mı?
Ben onu yıllardır tanıyorum.
Hani bir şeyler olacak mı? Bir kongre mongre toplanacak mı? Bir istifa falan edilecek mi? Yoksa devam mı böyle? Ya ben diyorum abi, Mourinho'yu falan herkesi gönderin. Gelsin abi Sergen Yalçın. Makaramıza bakalım. Zaten şampiyon olamıyoruz. Öyle de olamıyoruz. Böyle de olamıyoruz. Niye bu kadar böyle Mourinho falan uğraşıyoruz ya?
O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Sergen hocamızla iki makara yapalım amına koyayım. Bakalım saygıdeğer kongre üyesi Oğuzhan Dalgakıran ne diyor? Beşiktaşlı dostlarımı tebrik ederim. Eldeki şu kadroyla ellerinden gelenin fazlasını yaparak bu maçı kazanmayı hak ettiler. Bizim takımın da hocasından ruhsuz oyuncularına, yüzsüz başkanından tüm yönetimine. Wow.
otuz bir.
Siktir olup gidin.
Wow.
Düşün bu takımın yakasından.
Aa, ne diyor? Ya ne günah işledik abi. Fenerbahçe olarak ne günah işledik ya. Fenerbahçeliler olarak ne günah işledik. Bunları yaşamak için ne olur ya. Ne olur ya.
Paralı köpekler!
Ya bu En-Nesyri ne yapıyor abi ya? Ya bu adam kaç para verildi ya bu adama? Bir şey deyin abi. Bir şey deyin ya. Dünya kadar para verildi bu adama ya. yüz level Şaban almışız.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
Ya dışarıda horon tepiyorlar ya.
Of of Necmiye bak Necmiye, anası sikilmiş. Karma!
Osimhen story mi? Ya gerçekten mi ya? Yeni Icardi mi oldu başımıza bir de bu Osimhen? Taşak mı geçiyor? Ne oğlum, kaç tane story atmış bu amına koyayım.
Acaba seçimde Aziz Yıldırım seçilseydi nasıl olurdu bu sezon? Merak konusu. Diyecek bir şey yok abi, üzgünüm. Tekrardan tebrik ediyorum Beşiktaşlıları. Galatasaraylıları da tebrik ederim. Bu sene de şampiyon Galatasaray oldu. Artık beş, altı, yedi yıldız falan Glasgow Rangers gibi böyle yıldızları döşerler. Osimhen de kalır büyük ihtimal. E biz de Nesri falan takılırız ya. Nesri Şaban'ını.
Ya jungle.
Tam olarak bu durumu. Verecektik abi, o Arap takımına verecektik Nesri'yi. Kanka sen nasıl istifa bekliyorsun? Ben onu anlamıyorum. Divan kurulunu izlemedin galiba geçen hafta. Ali Koç kendi söyledi. Ben taraftarın sözüyle isteğiyle istifa etmem diye. Anca artık gelir ya istifa. Ben öyle düşünüyorum. Boku çıktı yani çünkü. Gerçekten Serhat abiye katılmaya başladım ya. Allah istemiyor ya. Yani ah alınmış galiba. Olmuyor yani. Bir şekilde aksilikler sürekli oluyor. Geliyor. Nasip değil harbiden, nasip değil yani. Nasip etmiyor. Ya neyse aman ya. Ben bitti abi. Tamam. Daha salın ya. Futbol bitti abi. Ben tenis takip ediyorum. Ben formula takip ediyorum bundan sonra. Fenerbahçe Beko'yum bundan sonra. Fenerbahçe Beko'luyum. Fenerbahçe Beko muydu? Ülker miydi? Neydi lan? Fenerbahçe Beko değil mi? Basket abi. Final Four'dayız ya. Alo. Hey, Final Four oğlum. F birde on birde başlayacak değil mi? <laughs> yüzde yüz Fenerbahçe modu ya. Oğlum harbiden adamın...
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya.
Oğlum adamın gözüne niye lazer tutuyorsunuz amına koyayım ya? Ya öyle de çirkinleşmeyelim ya. Ne rezil bir... Ne olduk biz abi ya? Atamadı da bir de amına koyayım. Mourinho açıklama mı? Bir dakika. Beşiktaş'a karşı on maç yapsak sekizini biz kazanırdık, birini kaybederdik. Taşak geçiyorlar ya galiba. Bu bir şaka ya herhalde. Hayır zaten yaptığı hesaplamaya göre yanlış. İki maçı da kaybettik amına koyayım. Vallahi hiç laf etmesinler ya. Hakemlik gram bir durum yoktu bak, gram. Hatta Fenerbahçe lehine o kadar gereksiz fauller çalındı ki yani saçmalıktı ya. Gerçekten Manastır kill. Bugün mağlubiyeti hak etmedik. Ya hocam hadi ya. Ya hadi ya. Ne oynadık ki ya? Ne futbol oynadık ki be abi biz ya.
Bir şey soracağım arkadaşlar, şöyle kaliteli bir Fenerbahçe gördünüz mü?
Vallahi ben görmedim. Böyle kaliteli bir Fenerbahçe yok ya.
Abi her şeyi geçtim. Neden yönetim istifa biliyor musunuz? Şurada yönetim istifa. Napoli, Osimhen Napoli'deyken Acun Ilıcalı çıkıp Osimhen'i alsak nereye alacağız? Nerede oynatacağız dedi ya. Ve Osimhen Galatasaray'a geldi. Bu istifadır ya. Orada bitti. Harbiden bitti olay abi. Adam Sümör geldi. Sikti attı ligi bak. Hiçbir zevk bırakmadı. Ya Osimhen olmasaydı belki şu anda hala çekişme devam ederdi. Geldi Osimhen. Yok etti. Ayağını böyle bir kaldırıyor. üç metre zaten. Böyle şok oluyor yerel Anadolu kulüplerindeki oyuncular. Caner falan. Smurfledi yani. Bildiğin smurfledi. Elo boost yaptı bildiğin amına koyayım. Geldi. Radiant adam geldi. Gold Elo'da girdi maçlara. otuz vurdu. Ve belki de devam edecek şu an. Aa ne güzel lan ortam amına koyayım burada.
Obitein Osimhen'i alsak nerede oynatacağız diyen bir O E vardı, nerede o bişi diyeceğim.
Easy'lik dedi. Abi olur mu? Şey var ya. Cenk Tosun var. En-Nesyri var. Dzeko var. Osimhen nerede oynayacak oğlum? Saçma sapan konuşmayın ya. Hadi kanka. Selamünaleyküm Burak. Var mı abi senin de söylemek istediklerin?
Ee, yok abi. Yani hiç konuşacak bir şey yok ya.
Sen galiba ağız dolusu küfür etmek istiyorsun şu an. O yüzden tutuyorsun kendini.
Ben evet e, çok sövmek istiyorum. Kardeşimize, abimize, başkanımıza. Ama yapamıyorum.
Peki ironik olarak derdini anlatabilir misin?
Ee, Şizo senin ben ananı avradını sikeyim. Orospu çocuğu istifa et. Şizo'ya.
Arkadaşlar Melo'nun story'e beni sikseler bakmam. Çıldırtmayın beni ya. Allah Allah. Bakmayacağım tabii ki ya. Niye mental yiyeyim ya? Bakmayacağım Icardi'ye falan da. Yeter, Osimhen'e baktık işte. İstemiyorum bir şeye bakmak ya. Ha, istemiyorum ya.
Abi bir sinek krizi var evde, geliyorum.
Ne krizi?
Sinek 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 krizi var, dur.
Ha. <clears throat> Şunu izle, istifa etmesi için şart.
Ba- Bana ne ya? Ben kulüp başkanı olsam siyasete ilintili olmam.
İşte kanka si- işte bunu yapamıyorsun. Ben olmam diyemiyorsun. Yani seni oldurtuyorlar bence. Durum bu.
Ha, her türlü bir davete
Yani illa bir davete gideceksin. Seni bir yere çağıracaklar. Gel bir konuşalım diyecekler. Ya da takıma haksızlık yapılıyor olan bir şey var diyeceksin. Kime gideceksin? Yine bunların ayağına gideceksin.
ben her hafta M H P binasına giderdim.
Ha.
Böyle
Ben Real Madrid'liyim. Hola Madridistas. <laughs> Gerçekten bugün çoğu Fenerbahçeli şöyle katlayıp formayı kenara koydu herhalde ya. Şu adamın ahı kaldı sizde.
Bir kere.
O kadar mı?
O kadar.
Sonra hiç kimse olmadı mı?
Oldu. Ama aşık olmadım.
Neden ama?
Çünkü bir kalp bir kere sever.
Ben chat yazamıyorum, ama Eray'ın gidip de Fener'in kazandığı bir maç var mı?
Abi birileri hakem mi diyor gerçekten? Bak kim hakem diyorsa para almış demektir ya. Bunun daha ötesi yok yani. Kim o algı yaratmaya çalışan gerçekten? Mourinho mu diyor? Mourinho zaten para alıyor da <laughs> en büyük parayı o alıyor amına koyayım. Gerçekten hakem mi dedi Mourinho ya? Ya hadi ya, of ya, gönderin şu adamı ya. Abi hadi ya, futbol konuş, futbol. Futbol konuş ya. Hiçbir şey yok amına koyayım. Önünde iPad var, laptopla göstermeyi biliyorsun ya. Gidiyorsun laptopla yayıncı kuruluşa göstermeyi biliyorsun pozisyonları. Gördün iki pozisyonda hiçbir şey yok. Ne verilmeyen penaltı? Penaltı değil o amına koyayım yani. Abi sürekli hakeme ağlıyor saçma sapan ya. Mourinho dedik, yemin ederim. Gerçekten crying one oldu ya. Ya bir kere futbol konuştuğunu görmedim abi şöyle yenildikten sonra doğru düzgün. Sen hiç derbi kazanamıyorsun. Ligin üst sırasındaki takımları yenemiyorsun. Sonra geliyorsun hakem hakem diye söyleniyorsun. Yani maçların çoğunda, ilk maçta da hiç hakemlik bir durum yoktu. Beşiktaş'ta olan ilk maçımızda. Bu maçta da hakemlik hiçbir durum yoktu. Hatta tam tersine hakem fırsat verdi bize kaç kere. Olmayan faulleri çaldı, çaldı bildiğin. Ya biraz objektif olun abi gerçekten ya. Ya ben diyorum abi Mourinho falan vallahi gönderin ya. Ya bu adama verilen paraya yazık, günah. Çağır Sergen'i. Sergen bir milyona oynar. bir milyona yönetir takımı, aynısını yapar. Daha iyisini yapar belki de ya. Arada da iki makara yapar, bizi güldürür. Saçma sapan egosunu konuşturur böyle. Sen yıldız mısın lan der. Bir tane vurur amına koyayım. Yere, yerlileri oynatır. Güler eğlenir. Zaten şampiyon olamıyoruz. Böyle de olamayalım. Ne olacak yani ya? Şimdi seneye şampiyon olma umudu kaldı mı yani Fenerbahçelilerde? Hadi bu seneyi siktir et zaten. Zaten siktir et yani. Seneye bile kalmadı artık yani. İçimize taş oturdu ya. Ya amına koyayım şu beş saattir horon tepiyorlar ya maç bittiğinden beri. Bitmedi kanka horonları ya. Nerede tepiyorlar oğlum bu horonu? Hadi ya. Yasin Kol Kadıköy'de ilk düdükten itibaren operasyona başladı. <laughs> Ya of. Vallahi hepsini bloklayacağım Twitter'dan amına koyayım ya. Gerçekten bloklayacağım. Moralin yerine gelsin.
Alışın artık. Biz bunu her sene yapıyoruz. O şimdi şampiyon, canı kupa ister. Hadi Fenerbahçe'm bize kupa göster.
<laughs>
O şimdi şampiyon, canı kupa.
Ha bitti horon.
Rahatsız mı oldun?
Rahatsız mı oldun?
Yani
İki tane açıklamasını söyleyeyim sana. Galiba
bir de hakemi söylüyor Ümit abi mesela son üç bak son üç maç puan kaybını söylüyorum.
Bir, evet abi.
Samsun maçı rakip on kişi
Oğlum şu an ne dönüyor ya?
Kudurttunuz beni, kudurttunuz.
Hakeme falan saldırıyorlar. Burak ben mi aynı maçı mı izledik ya?
Ne anlatıyor Mourinho?
Var mıydı hakemlik bir durum?
Hakem mi?
Sal be boşver Ferit A R C var mı A R C?
Yok abi. Ne hakemi?
Hakem operasyon yapmış. Hiçbir fikrim yok. Ne? Aynı maçı izlemedik herhalde biz.
Anladım.
Başka maçı izledik.
Abi bu, çünkü adamın kafasında bunu monte ettiler. Ali Koç sağ olsun monte etti abi. Lig başlamadan adama bizi şampiyon yapmayacaklar dersen o adamın kafasında durur. Bu adam da her maç sonu çıkar seni açık bunu açıklar yani. Der ki bize hakem kazandırmadı. E, top oynamadın. Ama adam hakem diyecek yani, ne diyecek ki? Futbolcuların da kafasında hakem var. Yapı var. Teknik direktörün kafasında bu var. Nasıl kazanacaksın ki? Nasıl şampiyon olacaksın ki?
Bugün hiç ruh yoktu ya oyuncularda. Hiç yoktu yani ya.
İmkanı yok abi. İmkanı yok yani.
Daha, zaten ilk otuz dakikada iki stoperimiz sarı kart yedi. Saçma sapan. Bu ne abi, bu Çağlar'daki sinir ne ya?
Birinde bile istek yok. Birinde bile istek yok. Yani hiçbiri istemiyor abi.
En ufak şeyde hakeme karşı böyle üzerine yürümeler falan. Hiç öyle bir durum da yok yani. Harbiden bipolar gibi hareketler Çağlar'ın ya.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Diego Carlos aldık. O kadar para verdik. Sıfır olay. Öyle kenarda izlesin diye yedek kulübesinden.
Hava markaj diyor ya. Oksijen markaj yapıyor kardeşim.
Tri- tribün yaptırıyor amına koyayım.
Meczup amına koyayım.
Çıksın abi, yangın çıksın ya. Valla.
Ya abi bir tek orta açıyoruz. Yani ne bir bir set oyunu, ne bir şey, ne bileyim bir hücum. Sadece orta açıyor ya takım. Erol Bulut da bunu yapıyordu. Gelsin abi. En azından pasla masla güleriz yani.
Gücümün yettiği kadar bütün bağlantılarımı Fenerbahçe'ye kullanmak için ben bu göreve talip oldum. Başkanımız sağ olsun takdir etti. Benim amacım bu. Ha, başkanımızın diyeceği tek bir laf var. Acun yürü diyecek bana. Ondan sonra tutun bakayım beni.
<laughs> Ortalık yandı da ses yok.
Sonu yok mu bu ızdırabın? Allah'ım.
Ya bu saatten sonra hani Mbappe'yi de getirse Ali Koç istifa abi yani olmuyor demek ki, olmuyor ya baba, salacaksın. Salman lazım yani.
Olmayacak, olmayacak. Yok abi, kaderinde yok yani. Mourinho'ya getirdin ya. Mourinho'ya kim itiraz edebilir ya sene başında? Olmuyor abi. Olmuyor. Seninle olmuyor ya.
Yeni kan lazım ya, bir şey lazım. Arda Güler story hariç. Abi bu ne diyor? Hakemleri konuşmaktan artık yoruldum. Beşiktaş'a verilen penaltı bize verilmedi. Bunu değiştiremiyorum. Değildi çünkü hocam penaltı. Hocam değildi çünkü penaltı değildi. Futbol biliyorsun. Boş yapma.
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Her gün olay çıkarıyorsunuz. Ne istiyorsunuz abi?
Survivor boykot ya bura. Bırakıyorum Survivor'ı, bırak.
Survivor bırakma işi güzel olur abi bizim açımızdan.
<laughs>
Onu yapalım. Bu boykota katılalım.
Sen, sen Maximin'le e, Amrabat şeydi. Kadroda yoktu. Biri nerede demiş de.
Sana bir şey daha söyleyeyim.
Ya beş tane derbi nasıl kaz- kaybet
Bak ben sana ben
Kulüpleri
kazanamadın ya? Bir galibiyetin yok ya.
kulüpleri yönetmiş bir isim.
ben sana ben sana bir şey daha söyleyeyim mi? Ben sana bir şey daha söyleyeyim. Bak bir şey kimse Fenerliler kusura bakmasınlar arkadaşlar. Yasin Kol Fenerbahçe'nin puan alması için elinden gelen her şeyi yaptı. Bak elinden gelen her şeyi yaptı.
Ya ona ben bir şey diyemem ama artı sekizlik bir şey yoktu.
Ben bunu söylemek zorundayım. Kardeşim ben bunu söylemek zorundayım.
Artı sekizlik bir oyun.
Hakem hocaları, Erman Hoca şu bu falan
Evet, artı sekiz dakika neydi ya? Burak.
Benden verdi onu, ben anlamadım. Niye verdi harbiden?
Neyin artı sekizi baba?
Hiç öyle durmadı. O kadar durduğunu da görmedim yani.
Talimat mı geldi de sekiz verildi? Ne oluyor amına?
Bir hadi
sekizlik ne vardı ya? Hani maksimum dört beş yani, anladın mı?
hadi dört dakika olsun. Hadi beş dakika olsun yani.
dört verirsin. Hadi en olmadı beş verirsin ya.
onlar değerlendirildi ama ben sana gördüğümü söylüyorum. otuz iki yıllık bir gazeteci olarak ben hakemden kokuyu alırım kardeşim. Yasin Kol pis kokular verdi bu akşam. Benim burnuma hiç hoş kokular gelmedi. Şimdi Fenerbahçe geliyor atamıyor.
Liverpool göndermesi mi?
Fenerbahçe geliyor atamıyor, geliyor atamıyor. Ne yaptı? Ne kaldı elinde? Talisca'nın frikikleri kaldı. İki tane
Sorun sekiz dakika mı amına koyayım? Talisca'ya bedava frikik verdi amına koyayım. Senin amına koyarım bak çocuk. Salak mısın oğlum sen? Yayının başından beri izlememişsin, konuşuyorsun, konuşuyorsun. Amcık konuştuk ya amına koyayım zaten. Söyledik ya zaten ya. Hakemlik hiçbir durum yok diye bize salak salak fauller verdi diye. Bir de caps'le yazmış yarrağa bak. Fenerbahçeliyim lan ben.
Benden daha sinirli olabilir misin ya? Siktir git.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Allah Allah. Şöyle yayını açıp kaldırmayın ya. Bilgisayarım kastı ya Burak. Öldü bilgisayarım ya. Cake V'den öldü abi. Benle taşak geçirmesinden bilgisayarım bozulur mu ya? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya şu an? Herkes kopuyor amına koyayım.
Sayfa atıyor bende şu an.
Sayfa atıyor ya. Gitti şuraya bak abi, bilgisayar ne oldu amına koyayım. Abi dur Allah aşkına bir sakin, bir subchat kalsın ne olur.
Kudurttunuz beni, kudurttunuz.
Abi Mümtaz Reis çıldırdı yayında. Ne yayını ya?
Oh, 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 oh. Oh, oh, oh.
Ah.
Ali Koç sana güle güle.
beş yüz kere tıkladım onu
Oh, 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 Kanarya! Kanarya! Güle güle Kanarya! Bundan sonra Beşiktaş'a salıncak diyenler ayıp ederler. Çat diye koydular. Baba en büyük kim, en büyük? En büyük kim? En büyük Kral Aslan, ondan sonra Kartal. Hayır, ilk en büyük Beşiktaş ya.
<laughs>
<laughs> Aşkın bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bundan sonra salıncak diyen ağır toptur lan. Dün gece gördüm seni. Baba bundan sonra salıncak diyen nedir? Ayıp ederler. Hayır hayır, toptur toptur. Salıncak diyen toptur. Ya oradan top derler ayıp, ayıp ederler. Hayır hayır top.
Toplu değil mi? Müthiş adam be.
Ersin Üskün.
Başkanım, taraftara bir mesajınız var mı? Başkanım, taraftara bir mesajınız var mı? Başkanım.
Of, mental yiyorum Burak.
Hı?
Mental yiyorum. Abi Arda'yı izledik Rufi, hadi kanka. Bugün öğlen yayında açtık izledik Arda'yı. Çok iyi gol attı. Müthiş oynadı. Asist yaptı. yüzde yüz pas isabeti. Sahanın en iyisiydi.
Ne yapıyorsun?
Mbappe kıskandı Arda'yı. O maç bitti. Beşiktaş Fener maçı başladı. Beşiktaş'tan götten yedik.
Alo.
Şampiyonluk gitti. Her şey gitti. Zaten gitmişti şampiyonluk.
Ses. Oğlum ses.
Umut mumut da kalmadı.
Bak.
Yönetim istifayı bekliyoruz işte.